Bulut Bey merhaba.
Merhabalar Kıvanç Bey.
Asgari ücret açıklandı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet Kıvanç Bey, yirmi iki bin yüz dört T L.
Evet.
dört kişilik bir aileyi beraber hesapladık biliyorsunuz. dört kişilik bir aile çay ve simitle beslenirse üç öğün, çay ve simitle beslenirse yirmi beş bin iki yüz lira yapıyor.
Evet. Şu an Batman'da bile en düşük kira on beş bin Bulut Bey.
Evet Kıvanç Bey. Türkiye'de dokuz ila on milyon arası asgari ücret çalışan insanımız var.
Evet.
Kıvanç Bey. Bizim hesapladık ya, dört kişilik bir aile çay ve simitle beslenirse dedik yirmi beş bin iki yüz lira yapıyor.
Evet.
E, asgari ücret yirmi iki bin yüz dört T L. Yani üç bin doksan altı T L bir eksiği var.
Peki gıdası, kirası, başka neler var?
Sadece o mu? Elektrik, doğalgaz, su, e, mutfak masrafı diyelim. O, okul varsa, öğrenci varsa e, okul masrafı, ev kiraysa kira.
Öğrenci masrafı. Evet.
Yani bir, bir meyve yemeyecek mi? Bir et yemeyecek mi? Temel gıda ihtiyaçları.
Ya da sosyal aktiviteler.
Bir sosyal, evet, bir sosyal aktivite.
Bir sinema, bir tiyatro.
Sinema, tiyatro, e, bir kafeye gidip bir yemeğe, lokantaya gidip bir çay, bir yemek.
Maalesef iktidar yine de gariban yüzüne gülmedi. Bulut Bey, asgari ücret gene iyi. Mesela emekliler en düşük on iki bin beş yüz alıyor Türkiye'de.
Biz bunu sürekli sizinle tartışıyoruz. yirmi iki bin diyoruz ki aslında küçük para değil. yirmi iki bin lira çok büyük para.
Evet.
Kıvanç Bey, Avrupa'nın birçok ülkesinde e, asgari ücret iki bin yüz ila işte iki bin iki yüz iki bin üç yüz bazı yerde değişiyor. Euro, eurodur.
Evet.
Bu iki bin iki yüz euro ile kirasını veriyor. E, temel ihtiyaçlarını karşılıyor. İşte doğalgaz, su, elektrik neyse onları karşılıyor ve hesapladığında e, ona bir iki yüz euro da kalabiliyor.
Evet. Bütün ihtiyaçlarını bitirdikten sonra para da biriktirebiliyor.
Yani evet. iki yüz lira, iki yüz euro da para kalıyor. Neden? Çünkü orada alım gücü çok düşük. Biz burada bir domatesin kilosu seksen liraya alıyoruz.
Evet.
Kıvanç Bey, bir salatalık doksan lira olmuş.
Maalesef. Evet.
Temel gıda ihtiyaçları müthiş zamlanmış. Onun için paramız yetmiyor. yirmi iki bin liramız yetmiyor.
Yani burada aslında önemli olan enflasyon ve alım gücü değil mi Bulut Bey?
Alım gücü. Tabii alım gücü.
Enflasyon düşmese insanların alım gücü de artmayacak.
Evet.